Beğendiniz mi? Nasıl buldunuz fuarı?
Mükemmel abicim ya.
Nereden geliyorsunuz?
Kutlu düğün.
Kutlu Ankara'dan geliyorsunuz.
Ankara.
Çiftçilik yapıyor musunuz?
Evet.
Daha önce katıldınız mı fuara, ilk kez mi geliyorsunuz?
Yok, katıldım.
Nasıl buldunuz? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuk.
Fiyatları yüksek buldunuz. Bir de Gölbaşı'nda yapıldı bu fuar daha önce. Millet Bahçesi buldunuz, güzel mi? Ulaşım kolay mı?
Ya, ulaşım kolay, sıkıntı yok. Mükemmel. Yalnız yer olarak biraz daha sıkıntılı yani.
Ha, biraz daha dar mı olmuş diyorsunuz?
Dar olmuş, iç içe olmuş.
Evet.
İnsanlar üst üste geziyor. Sıkıştı bazı yerlerde.
Hı hı.
Ama normalde biraz daha açık geniş olsa, alan geniş olsa sıkıntı yok.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bu makine arka kazıcı DZ1500K serimiz olarak geçiyor. 2 metreye kadar kazıyor. 1,5 tona kadar da koparma gücü var. Kuyruk miliyle çalışıyor. Kendinden yağ pompalı, kendinden yağ tanklı. Traktörün arkasına kolay montajıyla, kolay sökülüp takılmasıyla beraber bu şekilde yerlidir.
Yerli mi? Nerede üretiliyor?
Çubuk'ta üretiliyor.
Ankara Çubuk'ta.
Ankara Çubuk'ta, evet.
Var mı böyle üretici başka bu şekilde çubukta üretim yapan?
Başka yok. Biz sadece ön yükleyici, arka kazıcı. Bunların imalatını yapıyoruz.
Güzel.
Diğer serilerimiz var.
Bunlar nedir?
Traktörlerin beygir gücüne göre değişebiliyor seriler.
Hı hı.
Ataşmanlarımız var. Pancar ağzı olsun. Forklift aparatı olsun.
Evet.
Patates kaldırma çuvalı olsun.
İhracat yapıyor musunuz?
İhracat Makedonya, Arnavutluk, Balkan ülkelerine doğru yapıyoruz.
Balkan ülkelerine yapıyorsunuz. Güzel. Kaç yıldır firma faaliyette?
76'dan beri bizde.
Hemen ismini de söyleyelim madem Ankara firması biraz bilinsin olarak geçiyor.
Demirsan Ziraat Aynen.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Bakın, tarım fuarına geldiğinizde tatlılar ikram. Akgünler Otomotiv'in olduğu alanda. Merhaba. Nasılsınız? Hemen tanıyalım sizi.
Celal Halloğlu.
Evet, nereden geliyorsunuz?
Kastamonu.
Kastamonu'dan tarım fuarı için geldiniz.
Evet, şöyle bir gezmeye dolaşmaya.
Nasıl buldunuz tarım fuarını Ankara'da?
Çok güzel şu anda.
Hı hı.
Daha tam gezmek nasip olmadı da yeni geldik, evet.
Yeni mi geldiniz? Yeni geldiniz. Daha önce katılmış mıydınız Ankara'daki tarım fuarlarına?
Yok, hayır, önceden katılmamıştım.
İlk kez geliyorsunuz.
Evet, ilk kez.
Peki, çok teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun.
Fuarın diğer kısmında işte buradan geçiş sağlanıyor. Burayı açmışlar. Şimdi içeriye geçiyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hakan Salioğlu. Benim de YouTube kanalım var. Çekim yapmadan önce burayı bir gezeyim dedim. Sizinle karşılaşınca videoya konuk oldum.
Harika. Kanalın adı nedir? Hemen alalım.
Kanalımın adı Hakan Salioğlu.
Kendi adınıza.
Evet, kendi adıma şahsi bir kanal.
Nasıl videolar çekiyorsunuz? Ne tür videolar?
Lifestyle içerikleri üretiyorum. Çocuklarım var. Kızlarımla ilgili videolar, sağlık videoları, teknoloji videoları, otomobil, bu tarz fuarlar gibi içerikler oluşturuyorum.
Güzel. Kaç yıldır video içeriği üretiyorsunuz?
Son 5 yıldır aktif olarak üretiyorum.
Güzel. Nasıl gidiyor fuarlar?
Fuarlar
Etkinlikler?
bazıları güzel, bazıları sıkıcı geçiyor.
Evet. Katılıyorsunuz. Ben sizi daha önce karşılaşmadım ilk defa ama siz beni görüyorsunuz galiba.
Biz daha önce karşılaştık birkaç kere.
Ne zaman?
En son motosiklet fuarına karşılaşmıştık.
3 ay falan oldu. 4 ay oldu.
Evet.
Ha, güzel. Nasıldı motosiklet fuarı?
Güzeldi ama geç açılması kötüydü.
Evet. Biraz öyle olmuş.
Sabah gittik, öğleye kadar boş boş dolaştık.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, burayı nasıl buldunuz?
Evet, maalesef. Bura güzel. Tek sıkıntısı gölge olmaması. Gölge çöksün diye bekliyorum.
Biraz o yüzden bekliyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Ankara makarna tabii ki yine fuarda yerini almış durumda. Vatandaş ikram ediyorlar sosla birlikte. Biz de şimdi alıp tadına bakacağız.
Millet Bahçesi'nde ilk defa kapalı alanda bu şekilde bir tarım fuarı gerçekleşiyor. Ben çok beğendim. Standların yerleşimi de çok hoşuma gitti. Çok güzel olmamış mı? Şöyle bir çevireyim de sizler de bir görün. Yorumlarınızı bekliyoruz. Mutlaka gelin hafta sonu. Gözlerinizle gördüğünüzde inanamayacaksınız. Gerçekten çok hoşuma gitti. Harika olmuş. Ben bu kadar beklemiyordum. Geçen gün kurulumuna da gelmiştim burada. Rüzgarlar esiyordu. Boşken bir tuhaftı ama şu an içerisi doluyken gayet güzel olmuş. Bakın şu tepemizdeki tenteyi bile görüyorsunuz. Rüzgara karşı yapmışlar. Gayet başarılı etmişler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Fuar alanında gezmeye devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yerli üretim olan otomasyon üzerine bir firma var. Hemen bilgi alacağız beyefendi. Merhaba, hemen bilgi alabilir miyiz?
Merhabalar. Tabii ki biz Sigun, ODTÜ Teknokent'te Ar-Ge şirketiyiz. Tarım araçları için otomatik dümenleme sistemi geliştirdik. Ürünümüz yerli, Türkiye'de ilkiz. Traktörü taktığınız zaman istediğiniz tarla hattını seçip hatlarınızı belirleyip, sınırlarınızı belirleyip 2-2,5 santimetre hassasiyetinde traktörünüzü tarlanıza sürmenize yarıyor.
Ya otonom traktör mü üretimi için?
Traktörü kitimiz otonom hale getiriyor.
Aa, bu kit.
Hı hı. 3 parçadan oluşuyor.
Evet.
Traktörünüzü takıyorsunuz. Hattınızı sizin için sürüyor.
Peki yerli mi? Biraz bilgi alabilir miyim? Faaliyet gösteriyor.
Ürünü kendimiz geliştirdik. Algoritmasını, geliştirmesini tamam.
Yeriniz nerede?
ODTÜ Teknokent.
Ankara, ODTÜ'de gerçekleşti.
Evet.
Peki şu an aktif olarak kullanılan yerler var mı proje olarak?
Şu an test etmeye devam ediyoruz. Tarlada kullanılıyor, sürülüyor.
Test çalışmaları devam. İlgi nasıl? Ne soruyor ziyaretçiler? Çiftçiler ne söylüyor?
Özellikle eğimde çalışır mı diye soruyorlar ve bilgilerinizi tapudan mı çekiyorsunuz, biz tarlalarımızı belirleyebiliyor muyuz diye soruyorlar. Çünkü herkesin tarlası kendi tapusunda olmuyor bazen. Tarlalar birleşik oluyor. Ürünümüz her türlü tarlayı tanımlayabilmenizi sağlıyor diyorum ben de. Aynı zamanda belli miktar eğime kadar da çalıştırabiliyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz. Harika olmuş yani çiftçi otonom olacak mıydı derdiniz. Hiç aklımıza gelmezdi.
Evet.
Gayet güzel sonuçlar bekliyoruz sizden diyoruz.
Ürünün
Başarılar dileriz.
teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar TİGEM'in standındayız. Bakın burada ata tohumlarını gösteriyorlar. Çok da güzel stand kurmuşlar. Şöyle yetkililer konuşamayacakları için ben size anlatmaya çalışacağım kısaca dilimin döndüğünce. Bakın şu şekilde tohumları sertifikasyon işlemi yapmışlar. Arpayı görüyorsunuz ve üzerinde yazıyor. Çeltik olarak yazmış. Tek tek belirtiyor. Bir tane bu neymiş? Samsun cin mısır olarak bu şekilde fuarda sergiliyorlar. Merak edenler için bilgi veriyorlar burada. Daha var hemen yan tarafında. Burada da ağaç çeşitlerini gösteriyorlar. Bakın serik buğday olarak geçiyor. Gökhan olarak geçiyor. Birçok ismi var. Ben birlikte defa duyuyorum. Buğdayı var. Mesela bunu duydum. Kıpçak buğdayı falan da oluyor bazı bölgelerde. En çok rekoltesini hangi bölgede daha elde edileceği gibi şekilde sorular soruyorlar. Merak ettiğiniz detaylar olursa buradan yetkililerden bilgi. Neler söylemek istersiniz?
Tohumlarından memnunuz. Geçen sene aldım. Memnunum yani. Kaliteli. Hani içinde anca ot tohumu olsun.
Herhangi bir sorun yok.
Aldıklarımız gerçek tohumlar.
Seçmece tohumlar diyor.
Biz memnunuz. Ben memnunum.
Nereden geliyorsunuz?
Ara Keçiören'in köyünden geliyor.
Güzel, yakın buraya. Çiftçisiniz diyorsunuz.
Bildim bileli ben çift. Babam dedemden beri.
Geldiniz mi Gölbaşı'na gel?
Çok ben gelirim.
Güzel.
İlk ay gelirim yani.
Neler dikkatiniz, neler söylemek istersiniz?
Var güzel yani.
Hı hı.
Ürün artık şimdi her şey daha derin, daha iyi. Şimdi bir diyelim ki 90'lı yılların fuarından şimdiki fuarlar daha modern, daha güzel. Yani memnunuz fuardan.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Fuar alanında hızlıca gezmeye devam ediyoruz. Bakın Altındağ Belediyesi'nin yapmış olduğu projelerden birisi olan Altınköy'ün standını geçtiğimiz yıl hasat şenliğine de gelmiştik. Burada da stand almışlar. Bakın Altınköy'de harika ürünler var. Yumurtalar, unlar ve harika bir açık hava müzesi. Merak edenler videomuza bakabilirler. Bakın burada hanımların üretmiş oldukları Altınköy'de üretilen ürünleri görüyorsunuz. Yerinde hemen söyleyeyim. Şöyle mekanda burada görüyorsunuz. Karapürçek'te iki derenin arasında ceylanlar, geyikler, değil mi? Atlar, her şey var. Ve bunların hepsi orada hanımlar tarafından fabrikasyon değil. Hepsi el emeğiyle üretiliyor. Bakın ekmekler hepsi burada üretiliyor. Bakın Veysel Başkan'ı da görüyorsunuz. Az önce atları ve ceylanları söylemiştim. Hatta gelin ve damatlar burada fotoğraf ve video çekmek için ünlenen mekanlardan birisi olduğunu da hatırlatmış olalım. Kaldığımız yerden gezmeye devam ediyoruz. Geldiğinizde buraya uğramadan ayrılmayın. Bakın Millet Bahçesi'nde daha önce hiç böyle bir ortam görmemiştim. Özler Döner'in standını görüyorsunuz. Haftaya burada festival olacak. Festival yöresel firmalar gelecekler. Burada stand açacaklar. Bunlar da şu an bir değişik örneğini görüyorsunuz. Biraz sonra şu arka taraftaki Lavaboları falan göstereceğim. Şu dışarıyı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu kapıyı açmışlar, gayet güzel. Dış ortam gibi, bahçe gibi yapmışlar. Burası da gayet güzel olmuş. Tam bir restoran havası hakim. Siz ne düşünüyorsunuz? Hemen şöyle yaklaşalım. Geçen gün bunu konuşmuştuk. Dumanı çekiyor mu çekmiyor mu havalandırması diye. Evet, çekiyor, herhangi bir sıkıntı yok. Kaldığımız yerden gezmeye devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Kısaca bilgi alabilir miyiz drone hakkında?
Merhabalar tabii ki. Ben Oğuzhan Ferhat. DGA Drone olarak katılıyoruz. Türkiye'nin ilk hibritli dronlarını üretiyoruz. Hibritli drone nedir? Batarya dronların aksine hem benzin hem de batarya aynı anda entegre ederek çalıştırdığımız bir sistem.
Aa, güzel. Hibrit.
Evet. Batarya dronlar ortalama olarak 10 dakika 12 dakika uçuş süresine sahipken bizim benzinli dronlarımız tam olarak 1 saat boyunca havada kalabilmektedir. Bu dronlarla birlikte tarımda ilaçlama, gübreleme, tohumlama gibi hizmetleri de kullanıcılarımıza sunmaktayız.
Evet, güzel. Peki ziyaretçiler neler soruyor genellikle? Kimler kullanıyor bunu? Genellikle kooperatifler falan oluyor galiba.
Genel olarak çiftçilerimiz çok fazla soruyor. Belediyelerden gelenler çok sorular soruyor bize. En çok sordukları sorularda genelde ne kadar dönüm arazi ilaçlayabildiğimiz, ne kadar efektif kullanabildiğimiz. Zaten genel olarak dronların tarımda kullanılmasının bu kadar artmasının en büyük sebebi traktörlerin, ürünlerin zayiatında bulunması. %5 ile %10 arasında mamul kaybına yol açıyorlar. Ama dronlarla havadan ilaçladığımız takdirde hiçbir şekilde mamul kaybına yol açmadan daha temiz ve daha az insan gücüyle birlikte ilaçlama hizmetleri sağlamış oluyoruz.
Çiftçiler artık drone ilaçlamaya bayağı bir alıştılar değil mi?
Evet, çok fazla alışlar.
Sevdiler galiba bunu.
Hatta biz bile hala çiftçilerden daha çok öğrendiğimiz şeyler oluyor. Onlar sahadan bize geri dönüşleri çok kıymetli oluyor ve artık tarımdaki yeni teknoloji evrilmeye başladı.
Peki çok teşekkür ederiz. Başarılar.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hakkında bilgi alabilir miyiz?
Standımıza hoş geldiniz öncelikle. Alimar Makine 1956 yılında kuruldu. Ankara merkezi bir firmayız. Firma fabrikamız Balıkesir'de. Ankara'da hem servis merkezimiz hem genel merkezimiz bulunmakta. Adana'da, Antalya'da, İstanbul'un iki yakasında da bölge müdürlüklerimiz var. Çeşitli illerde de bayilerimiz ve servislerimiz hizmet veriyor. Burada 220 kV'lık bir jeneratörümüz var fuara getirdiğimiz. Karşımızda yine bir 40 kV'lık fuara getirdiğimiz bir jeneratörümüz var. Burada Doosan motorlu, Leroy Somer alternatörlü bir jeneratörümüzü görüyoruz.
Bu tamamen yerli üretim mi?
Motor ve alternatör ithal, kabin şase üretimi bize ait.
Peki yurt dışına ihracatınız var mı?
Yurt dışında da çalışıyoruz. Avrupa, Rusya, Balkan ülkeleri, Suudi Arabistan, Afrika ülkeleri, bu tarz yerlere ihracatlarımız devam ediyor.
Balkan ülkeleri. Ziyaretçiler en çok sizlerin.
Bu bir tarım fuarı olduğu için 30 kV, 40 kV, 110 kV o güçlerde jeneratör bunları yanıtlamaya çalışıyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim, sağ olun.
Videonun daha sonuna gelmiş olduk. Ankara Tarım Fuarı hakkında çok daha fazlasını Başkent Millet Bahçesi'nde 14 Eylül'e kadar ziyaret edebilirsiniz. YouTube videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Hatta YouTube katıldan da bana 2,5 TL'den 60 TL kadar olan paketlerden birini seçerek de aylık bana destek verebilirsiniz diyoruz. Başkent Ankara'dan selam, takibe devam. AGROTEC Tarım Fuarı yani Ankara Tarım Fuarı kapılarını açtı. 11-14 Eylül tarihleri arasında sabah saat 10'dan akşam saat 20'ye kadar ziyaret edebileceksiniz. Başkent Millet Bahçesi'ne ulaşım çok kolay. AKM Metro İstasyonu inerek yürüyerek ulaşabilirsiniz. Fuar alanına diyoruz. Şimdi fuar alanındaki görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Hemen bir hatırlatmamız daha var. Videomuzu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. YouTube katıl butonu var videomuzun altında. Oradaki paketlerden birini seçerek de bana destek olabilirsiniz diyoruz. Şimdi hızlıca gezmeye başlıyoruz. Beğendiniz mi? Nasıl buldunuz fuarı?
Mükemmel abiciğim ya.
Nereden geliyorsunuz?
Kutlu düğün.
Kutlu Dün Ankara'dan geliyorsunuz.
Ankara. Ankara.
Çiftçilik yapıyor musunuz?
Evet.
Daha önce katıldınız mı? Fuara ilk kez mi geliyorsunuz?
Yok, daha önce katıldım.
Nasıl buldunuz? Fiyatlar nasıl?
Yok, fiyata uçuk.
Fiyatları yüksek buldunuz. Bir de Gölbaşı'nda yapıldı bu fuar daha önce. Millet Bahçesi'nde yapılmasını nasıl buldunuz? Güzel mi? Ulaşım kolay mı?
Ya, ulaşım kolay, sıkıntı yok. Mükemmel. Yalnız yer olarak biraz daha sıkıntılı yani.
Ha, biraz daha dar mı olmuş diyorsunuz?
Dar olmuş, iç içe olmuş.
Evet.
İnsanlar üst üste geziyor. Sıkıştı bazı yerlerde.
Hı hı.
Ama normalde biraz daha açık geniş olsa, alan geniş olsa sıkıntı yok.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bu makine arka kazıcı DZ1500K serimiz olarak geçiyor. 2 metreye kadar kazıyor. 1,5 tona kadar da koparma gücü var. Kuyruk miliyle çalışıyor. Kendinden yağ pompalı, kendinden yağ tanklı. Traktörün arkasına kolay montajıyla, kolay sökülüp takılmasıyla beraber bu şekilde yerlidir.
Yerli mi? Nerede üretiliyor?
Çubuk'ta üretiliyor.
Ankara Çubuk'ta.
Ankara Çubuk'ta, evet.
Var mı böyle üretici başka bu şekilde çubukta üretim yapan?
Başka yok. Biz sadece ön yükleyici, arka kazıcı. Bunların imalatını yapıyoruz.
Güzel.
Diğer serilerimiz var.
Bunlar nedir?
Traktörlerin beygir gücüne göre değişebiliyor seriler.
Aha.
Ataşmanlarımız var. Pancar ağzı olsun. Forklift aparatı olsun.
Evet.
Patates kaldırma çuvalı olsun.
İhracat yapıyor musunuz?
İhracat Makedonya, Arnavutluk, Balkan ülkelerine doğru yapıyoruz.
Balkan ülkelerine yapıyorsunuz. Güzel. Kaç yıldır firma faaliyette?
76'dan beri bizde.
Hemen ismini de söyleyelim madem Ankara firması biraz bilinsin olarak geçiyor.
Demirsan Ziraat. Aynen.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.